Evet arkadaşlar, bugün çok beğendiğimiz bir çadırı tanıtmak için karşınızdayız. Neden bunu tanıtacağız? Çünkü biz bunu kullandık. Yani bir kez kullandık ve çok memnun kaldık. O yüzden dedik ki bunu kesinlikle herkesin görmesi lazım kamp yapan. Bu Decathlon'un two Seconds Fresh and Black modeli. İşte adından da anlaşıldığı gibi iki saniyede kurulan ferah çadır. Gerçekten de öyle. Çok çabuk kuruluyor, çok çabuk toplanıyor. Ekstra üstüne işte branda koy, yok çubukları ayarla falan, hiç öyle bir derdi yok. Ben gördüğümde çok şaşırdım. İşte kamp yapmaya karar verdiğimiz zaman aldık. Belki önceden çıkmış olabilir bir model ama çok beğendik gerçekten. Siz de şaşıracaksınız gördüğünüzde. İnanılmaz çabuk kuruluyor, inanılmaz çabuk toparlanıyor ve çok ferah. İki tarafında da kapısı var, iki tarafında da sineklikleri var. Üstte de sineklikler var. Şimdi açıp hep beraber inceleyelim bunu. İçinden çıkan malzemeleri de göstereyim. Kaç saniyede kuruluyor hemen size e, fikir sahibi olmuş olursunuz. Hemen şuradan kendi çantası var. Böyle açılıyor. Buradaki yan tarafta kendi çivileri var, iplikleri var. Rüzgardan korunması için. Şöyle hemen çıkarıp çantayı kenara atıyorum. Bunu bu şekilde koyuyoruz. İki tane dediğim gibi şemsiye var şöyle. İki kişi karşılıklı olursanız bir saniyede açılır. Şimdi ben tek başıma bunu yapacağım. Mesela bıraktım. Bir çadır ne kadar çabuk kurulur görmüş olursunuz. Bu bir. Bu da iki. Evet, çık diye ses gelecek ve kuruldu. Olay bu kadar basit. Sonra çadırı tabii bizim burada bulunduğumuz yer taş. Ee, köşelerden tutturmuyorum bunu. Sadece size göstermek için oturtuyorum. Böyle çakıldıkça daha da genişliyor. Şimdi e, kapılarını açacağım, sinekliklerini göstereceğim. Ama aynı zamanda ne kadar kolay taşınabilir olduğunu göstereyim size. Bunu böyle alıp istediğiniz yere götürebilirsiniz. Geçen bunda kamp yaptım. Arkadaşımın çadırı uçtu gitti mesela. Bu çakı gibi kaldığı yerde. Çok memnun kaldım o açıdan. Aytürk'e de selam söylüyorum. Çadırın uçtu. <laughs> Bizimki de sağlam kaldı. Şimdi kapısını açıyoruz. Eğer yukarıdan açarsanız yarım bir şekilde açık kalıyor. Size ufak bir pencere olmuş oluyor. Aşağıdan açarsanız bunu böyle komple açabiliyorsunuz. Sonra buradan onu monte edilen yerleri var. Köşelere, buralara sabitliyoruz. Kapımız oluyor. Bütün gün hava almış oluyor. Sinekliğimiz var. Sineklikte Böyle komple açılıyor. Bu da içeriden tutturuluyor. Birazdan içeriden de göstereceğim bunları size. Ama ilk önce tutturayım. Tamam. Bir de öbür taraftan açalım. Bunu tutturalım buradan. Evet. Böylece iki tane kapı, iki tane sineklik. Gerçekten çok kullanışlı. Şimdi birazdan bunları komple kapatıp içeriden de göstereceğim size. Öğlen saat şu an üç. Saat üçte bu sıcakta, bu güneşte içerisi nasıl karanlık oluyor onu da göreceksiniz. Ben şimdi burayı bu şekilde göstereyim size. Evet, yukarıda lamba takma aparatımız var. Oraya da ışığımızı takalım. İçerisi daha net görünsün. Birazdan içeriden çekime başlayalım. Ben yine etrafı kapatayım. İçeriye dönelim. Evet arkadaşlar. Şimdi tamamen kapattığınızda kapıları yukarıdan sineklikler var burada ve burada. Aynı şekilde öbür tarafta da var. Ee, bunu yağmurda da ben denedim. Yani gittiğim gün hem yağmur vardı hem fırtına vardı. Çadır yerinden oynamadı. Şöyle. Bunu da kapatalım. Gündüz vakti ne kadar karanlık olduğunu siz de görmüş olursunuz. Evet. Evet, ışığımız. Şimdi bu ışığı da kapatacağım. Evet, en köşedeyim şu an. Komple karardı arkadaşlar. Yani gündüz bile gece karanlığı durumu yaşanıyor çadırın içinde. Bu da lambamız. Hemen bu taraftan da şöyle askılarımız var. Buralarda tabii tam olarak karanlık olduğu için şimdi hiçbir şey göremiyorum. Buradan da kapımızı açalım.
Evet. Manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. İsterseniz sinekliği kapatıp sinekli, böcekli durumlardan kurtulabilirsiniz. Bu elli kilometrelik rüzgara bile dayanan bir çadır arkadaşlar. Ben bunu yirmi üç yirmi dört kilometrelerde denedim. Arkadaşımın çadırı uçtu. Benimki sabit kaldı. Hem de bütün e, çivilerini, iplerini takmamıştım. Gayet kullanışlı. Çok da hoşuma gitti. İçeride iki kişi çok rahat bir şekilde kalabilir. Boyu bir on. Tabii ayağa kalkamıyorsunuz bunun içinde ama o kadar kolay kuruluyor ki hiç umurunda olmuyor insanın yani. Buna bir de sadece yatmak için bir şişme yatak alındığı zaman çok rahat bir şekilde her yerde konaklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Easy modelimizde altı tane germe ipi, on tane çivimiz bulunuyor. Bunları kenara koyuyorum. Bunları taktığınız zaman daha çok genişliyor çadır. Her bölgeden çekildiği zaman mesela şuradaki böyle oluyor. Arada bayağı yarım metreye yakın fark var. Öbür tarafta da aynı şey oluyor. Şimdi bir de bu çadır nasıl kapanır, ne kadar kolay kapanır onu da gösterelim. Burada üstüne basılan bir tuş var. Çok çabuk olacak bakın. Buna basacağım. Kapandı. Bir tane de burada var aynısından. Bir de buna basıyoruz. Bu kadar basit. Ondan sonra çubukları uçlarından topluyorsunuz. Şöyle birleştiriyorsunuz. Sonra da siyah kısımları bir arada tutarak bohça halinde sarıp çantasına koyacağız bu şekilde. Sonra da çantasını sıkıştırarak küçük bir paket haline getireceğiz. Hemen şöyle çantayı da buraya alayım. Tabii her şeyde olduğu gibi iki kişi yapmakta fayda var ama böyle bu şekilde bir kişi bile bunu çok rahat bir şekilde kurup kaldırabilir. Ne kadar kolay kapandığını da gördünüz. Ve böylece Çadırında ne kadar az yer kapladığını görüyorsunuz. Şöyle tutma yeriyle. Bu şekilde arabanızda, çantanızda, bisikletinizde, her yerde rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz.